Türk basınında yer almasa da 24 Mart 2022 dünya için çok önemli bir gündü. Kuzey Kore 4 yıl aradan sonra ilk kez yeni füzesini deniyordu. Ürettikleri füze 6000 kilometre irtifaya çıktı. 1080 kilometre menzile ulaştı ve 71 dakikanın sonunda Japonya açıklarına düştü. Bu sayılar şu anlama geliyor. Kuzey Kore'nin elinde okyanusu geçip Amerika'yı vuracak güçte füzeler var. Bu Kuzey Kore'nin o güne kadar ulaştığı en başarılı denemeydi ama orada durmadılar. 4 Ekim 2022 Kuzey Kore bir deneme daha yaptı. Bu sefer ateşledikleri füze Japonya'nın üstünden geçip 4600 kilometre uzakta okyanusta belirlenen hedefi vurdu. Okyanus bilerek vurulmuştu çünkü burada Amerikan askerleri var. Hem de sayıları bayağı bir fazla. Güney Kore'deki üslerinde 24.000, Japonya'da 55.000, Guam'da 6.000 ve Hawaii'deki üslerinde 40.000 asker var. Yani kabaca bir hesapla 120.000'den fazla Amerikan askeri topun ağzında diyebiliriz. Ama asıl tehlikeli olan şey bunlar değil. Kim Jong-un'un bir gece canı sıkılırsa bu füzelere nükleer başlık takabilir ve Amerika dahil birçok ülkeyi oturduğu yerden yok edebilir. Normalde bir ülkenin bunu yapabilmesi için birçok insanın onay vermesi gerekir. Ama Kuzey Kore'yi biliyorsunuz. O gün yediği hamburgeri beğenmezse bir diktatör Amerika'yı bile vurabilir. En azından böyle bir gücü var. Peki Amerika bütün buna nasıl izin veriyor? Sonuçta bundan çok daha azını yapan birçok lider Amerika'nın müdahalesiyle görevden ayrılmak zorunda kaldı. Muhammed Musaddık İran'da devrildi. Arbenz Guzman Guatemala'da devrildi. Patrice Lumumba Kongo'da devrildi. Diem Vietnam'da devrildi. Kaddafi Libya'da devrildi. Manuel Noriega Panama'da devrildi. Muhammed Necibullah Afganistan'da devrildi ve Saddam Hüseyin Irak'ta devrildi. Tüm bu liderler Kuzey Kore'nin %1'i kadar bile tehlikeli silahlara sahip değildi. Yani cevaplamamız gereken çok büyük bir soru var. İlginç bir soru. Amerika dünyanın her yerinde istemediği liderleri devirirken Kuzey Kore'yi neden durdurmuyor? Videoya geçmeden önce kısa bir duyurum var. Yaptığım her videoya çok fazla emek vermişsin, çok kaliteli video olmuş yorumları geliyor. Ama videoları izleyen insanların neredeyse %80'i abone olmadan izliyor. Eğer videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen abone olun. Sadece birkaç saniyenizi alacak. Herkes abone olduysa artık Kuzey Kore'ye geçebiliriz. Kuzey Kore'nin bu kadar rahat olabilmesinin en büyük sebebi jeopolitik konumu ile ilgili. Biraz önce Amerika üslerini göstermiştim. Amerika'nın Çin'e sınır komşusu olmasını engelleyen tek ülke Kuzey Kore. 120 binden fazla Amerikan askeriyle arasında adeta bir duvar görevi görüyor. Çin, Kim Jong-un'u çok sevdiği için değil, mecbur olduğu için korumak zorunda. Kuzey Kore'nin zarar görmesi Çin için 3 büyük felakete sebep olabilir. Bunlardan birincisi mülteci akını. Olası bir Kuzey Kore işgalinde milyonlarca Çin'e göç etmesi bekleniyor. Burada neden Güney Kore değil de Çin'e gitsin diye bir soru sorabilirsiniz. Çünkü hem Güney'i kendilerine zarar verecek düşman olarak görüyorlar hem de buradaki sınır hattında yüzlerce mayın var. Çin sınırı ise büyük ölçüde açık. Yani bir tehlike anında insanlar ilk olarak Çin'i tercih edecektir. Çin kendi yapısını bozacak bir mülteci akınını yaşamamak için Kuzey Kore'yi korumak zorunda. İkinci neden, eğer Kuzey Kore düşerse Amerikan askerleri çok kısa bir sürede buraya gelecektir. Hatta muhtemelen Güney ve Kuzey'i birleştirip tek bir ülke yapmak isteyecektir. Böylece Amerika Çin'in birkaç kilometre yanına askeri üsler kurabilir. Bu da Çin'in Asya'daki liderliğinin son bulması anlamına gelir. Çin ve Amerika'nın sıcak bir çatışmaya girmemesi için Kore ortada var olmak zorunda. Üçüncü neden bizzat Kuzey Kore'nin Çin'e şantaj uyguluyor olması. Kuzey Kore nükleer silah konusunda Çin'in bile önünde. Amerika ve Rusya'dan sonra üçüncü sıradalar. Sandığınız gibi Kuzey Kore Çin'e nükleer silahlarıyla şantaj yapmıyor. Onların kaybolmasıyla şantaj yapıyor. Eğer Kuzey Kore düşerse bu nükleer silahlar ortadan kaybolabilir ya da bu silahlar kim olduğu belli olmayan bazı grupların eline geçebilir. Sonra bu gruptaki insanlar elindeki gücü Çin'e karşı kullanabilir. O kadar da olmaz, komplo teorisi yazma mı diyorsunuz? Hemen bizim sınırımızda buna çok benzer şeyler yaşanıyor. Sonuç olarak toparlarsak Kuzey Kore'nin haritalardaki konumu yüzünden Çin onu korumak zorunda. Başka şansı yok. Kuzey Kore'ye müdahale edilmemesinin bir diğer sebebi de ellerinde gerçekten caydırıcı askeri gücü olması. Kuzey Kore'de bir silahlı kuvvet yok, bir halk ordusu var. Ülkenin üçte biri yani 8 milyon kişi asker. Dünyanın en kalabalık ordusuna sahipler ama bu sayı yanlış. Çünkü 8 milyon kişinin mesleği askerlik. Bunun yanında halkın askerlik yapması da zorunlu. Kadın erkek fark etmeksizin herkes 5 yıl boyunca askerlik yapıyor. Bir savaş anında bütün halk orduya dönüşecek ve unutmayın hepsi 5 yıl boyunca askeri eğitim almış insanlar olacak. Bu yarımada ülkesine kaç asker göndereceksiniz ki 26 milyonluk orduyu yeneceksiniz? Ayrıca şunu da söylemem lazım ki Kuzey Kore halkı birer robot. Doğduğundan beri beyni yıkanmış insanlar. Cephede düşünme ya da sorgulama gibi şeylere girmeyip sadece verilen emirleri uygulayacaklar. Bu emirler kendilerini öldürmek olsa bile ne kadar iyi silahlarınız olursa olsun savaşları komutanlar ve askerler kazanır. 26 milyon robot askerin karşısına hangi orduyu gönderebilirsiniz ki? CIA'nin 2014 raporuna göre Kuzey Kore'nin envanterinde 4200 tank, 2200 zırhlı araç, 8600 topçu silahı ve 4800'ün üzerinde çok namlulu roket sistemi mevcut. Ama bunların hiçbirisi önemli değil. Kuzey Kore'nin asıl korkutucu silahı balistik füzeleri. Kuzey Kore Hwasong programını 1980 gibi çok eski bir tarihte yapmaya başlamıştı. İlk füzelerini Çin ve Mısır'dan elde ettiler. Tersine mühendislikle füze teknolojisinin nasıl olduğunu öğrendiler.
40 yıl boyunca bu teknolojiyi geliştirdiler ve sadece 4 gün önce Hwasong 19'u duyurdular. Kuzey Kore'ye göre bu füze dünyanın en güçlüsü. 8000 kilometre irtifaya ulaştı ve havada tam 85 dakika kaldı. Bu sayılar şu anlama geliyor. Pyongyang'dan havalanan bir füze New York'u vurabilir. Bu başarılı denemeden sonra Kim Jong-un kameraların karşısına geçti ve tüm dünyayı bir kez daha tehdit etti. Nükleer kuvvetleri güçlendirme politikamız asla değişmeyecek dedi. Biliyorsunuz nükleer deyince Amerika'ya böyle bir titreme geliyor. Genelde nükleer program başlatmış ülkelere birkaç sene içinde barış götürürler. Bunu Irak'ta gördük, Libya'da gördük, dolaylı yollardan olsa da İran'da gördük. Ama Kuzey Kore'de göremiyoruz. Bütün savaş uzmanları yazdıkları senaryoda ilk hamlenin Kuzey Kore'den geleceğini tahmin ediyor. Kimse ilk hamleyi Amerika'dan beklemiyor. Kuzey Kore'nin neredeyse tüm topları bu sınır hattına konuşlanmış bir şekilde. Şimdi Amerikan ordusunun hazırladığı savaş senaryosuna bakalım. Tüm senaryolarda ilk hamle sınırdan geliyor. Kuzey Kore ani bir saldırıyla güneyi top yağmuruna tutmaya başlıyor. Güney Kore'nin başkenti bu sınır hattına çok yakın. Gerçekten de ani bir saldırıyla Seul'e büyük zarar verebilirler. Buna karşılık Amerika, Japonya ve Güney Kore'deki üslerinden hava saldırısına başlıyor. Kuzey Kore'nin bu hava saldırısına karşı koyma imkanı yok. Çünkü hava savunma sistemleri çok eski. Eski bile denemez. Hepsi Sovyetler Birliği'nden kalma, çalışıp çalışmadığı bile bilinmeyen ekipmanlar. Ayrıca Hawaii'deki devasa Amerikan donanması da Kuzey Kore'ye doğru hareket ediyor. Kuzey Kore'nin yapabileceği bir sonraki hamle nükleer gücüne başvurmak. Guam, Hawaii, Güney Kore ve en sonunda da bizzat Amerika vuruluyor. Amerika'nın cevabı ise misli misli ve yine nükleerle geliyor. Senaryonun sonundaysa milyonlarca can kaybı, milyonlarca yeni mülteci ve bütün dünyanın sorunu olacak nükleer radyoaktif kirlilik. Şimdi bana söyler misiniz bu senaryoda kim kazandı? Amerika mı, Çin mi, Kuzey Kore mi yoksa Güney Kore mi? Hiçbirisi. Böyle bir senaryonun gerçekleşme ihtimali yok denecek kadar az. Herkesin beklediği o ilk Kuzey Kore hamlesi hiçbir zaman gelmeyecek. Ama bir ihtimal daha var. Daha sessiz, sakin bir ihtimal. Kim Jong-un'un suikaste uğraması ihtimali. Sonuç olarak tarih boyunca yüzlerce kral suikaste uğradı. Binlerce yıldır kullanılan bir teknik. Bu gerçekleşirse önümüze yine iki ihtimal çıkıyor. Birincisi suikast başarısız olur. Kim Jong-un'un gözü döner ve yapmaz denilen o ilk hamleyi yapar. Bunun sonuçlarını zaten konuştuk. İkincisi suikast başarılı olur. Burada da iki ihtimalimiz var. Birincisi Kuzey Kore hanedanlıkla yönetildiği için ülkenin başına kız kardeşi geçer. Ki bana inanın kız kardeşi abisinden çok daha çılgın birisi. Kim Yo-jong'u Türkiye'de pek tanıyan yok. Ben bir videosunu yapmıştım. Eğer kız kardeşini tanımak istiyorsanız kartları bırakıyorum. Bu videodan sonra izlersiniz. İkinci ihtimal generaller kız kardeşi tahta geçirmezler.
Ve bu sefer ülke ikiye bölünür. Çünkü unutmayın, Kuzey Kore'deki insanlar o ailenin kutsal olduğuna inanıyor. Milyonlarca insan o kızın tarafını tutacaktır ve bu bir iç savaşa dönüşecektir. Burada devreye yine Çin giriyor. Sınırlarında bir iç savaşa asla izin vermeyecektir. Yani hanımlar beyler, suikast yapılması için de ortada hiçbir sebep yok. Hatta tüm ihtimallerde her şey çok daha kötüye gidiyor. Peki Amerika Kuzey Kore'yi durdurmak için hiçbir şey yapmıyor mu yani? Tabii ki bazı şeyler yapıyor. Hatta şimdiye kadar bir ülkeye karşı alınmış en zor yaptırımları içeriyor. Tüm kömür, demir, kurşun ve deniz ürünü ticareti yapmak yasak. Herhangi bir ülkenin Kuzey Koreli çalışan kabul etmesi yasak. Kuzey Koreli şirketlerle ortaklık kurmak yasak. Kuzey Kore vatandaşlarının tüm mal varlıkları dondurulacak. Kuzey Kore'nin nükleer programına destek olacak herhangi bir ürünün satılması kesinlikle yasak. Birleşmiş Milletler'e üye 90 ülke bu yasakları kabul etti. Ama bunların hiçbir etkisi yok. Çünkü zaten Kuzey Kore ticaretinin %90'ını sadece Çin'le yapıyor. Mal varlıklarının dondurulması mesela. Hangi mal varlığı? Adamların yiyecek ekmeği yok. Ya da şirketlere izin verilmemesi. Kuzey Kore'nin hangi ülkede yabancı yatırımı var ki? Bugüne kadar Amerika'nın yaptığı en etkili şey Güney ve Kuzey'i barıştırmaya çalışmak oldu. 2018 yılında iki ülke birbirine çok yaklaştı. İki ülkenin lideri sınırda buluştu. Tokalaştılar, kameralara güldüler ve sembolik olarak sınırı birlikte geçtiler. Aynı yıl Kim Jong-un kız kardeşini Güney Kore'ye gönderdi. Kız kardeşi Güney Kore'de çok sevilmişti. 2019'da Trump Kuzey Kore lideriyle görüştü. İyi niyetini göstermek için sınırı geçti. Böylece Kuzey Kore topraklarına adım atmış ilk Amerikan başkanı oldu. Buna karşılık Kuzey Kore de 2022 yılına kadar nükleer programını askıya alacağını duyurdu. Ama bunların hepsi göz boyamak için yapılan şeylerdi. Kuzey Kore köşeye sıkışmıştı ve kendisini biraz rahatlatabilmek için iyi polis rolüne geçmişti. Parayı ulaşınca yüzlerindeki maskeyi çıkarttılar. Sadece birkaç sene önce misafir edilen kız kardeş artık Güney Kore Cumhurbaşkanı'na çeneni kapa demeye başlamıştı. Yani Kuzey Kore'yi yaptırımlarla durdurmak da mümkün değil. Bu bir kısır döngü. Yaptırımlar işe yarayıp zora girdiklerinde iyi polis rolüne geçiyorlar. Ekonomiyi düzelttiklerinde tekrar kötü polis oluyorlar. Her şeyi alt alta koyduğumuz zaman Amerika neden Kuzey Kore'yi durdurmuyor sorusunun cevabı şu. Çünkü durduramıyor. Bu eğer bir satrançsa Kuzey Kore gerçekten çok iyi bir oyun kurmuş. Diplomasiyle, jeopolitik gücüyle, askeri gücüyle ve kandırdığı halkıyla satranç tahtasında çok iyi bir konumda duruyor. Bu bir satrançsa bu oyunda kaybeden tek şey Kuzey Kore'nin piyonları, yani halkı. Herkesin tek bir hayatı var ve milyonlarca insan bu tek hayatını hiçbir şey yaşamadan bitiriyor. Saçlarını nasıl kestireceklerinden tutun da gün içinde ne yiyeceklerine bile tek bir adam karar veriyor. İşin kötüsü ise o tek adamı durdurmaya hiç kimsenin gücü yetmiyor.